Perşembe'nin adı var. Yani Perşembe levreği ve Perşembe somonu diye çok tanınan bir yer. Çünkü işin geçmişi yirmi yıl falan. Devlet bize bir kapasite veriyor. Bu kapasitede üretim yapabilirsin diyor. E, kapasiteyi giderek yüz, yüzden iki yüz, iki yüz elli derken işte bu DOKA'dan aldığımız destekle birlikte kafes sayımız kırk dokuzdu o zaman. on beş tane daha kafes ekleyerek kapasiteyi beş yüz tona çıkardık. Ama bu şöyle, fiili olarak çıkardık. Resmi olarak çıkartmadık başta. Tabii ki kafes lazım, ekipman lazım. Bunları DOKA'dan sağladık. Şu anda beş yüz ton bölü yıl, yani yılda beş yüz ton üretimimiz mevcut. Önceden iki yüz iki yüz elli iken tek mühendis çalıştırıyorduk. Şimdi beş yüze göre iki mühendis çalıştırmamız gerekiyor. iki mühendis çalıştırıyoruz. İşte onda normal e, kalifiye elemanımız var. Bir on iki kişi istihdamımız var. Bu desteklerden faydalanacak arkadaşlara da tavsiyem hani bir proje koordinatörü işi bilen birisiyle birlikte daha sağlam bir şekilde yol alabilirler. yüzde elli gibi bir rakamda ciddi bir rakam.